3-5 kuruş aşağıya mallar inerken almamak önemli. Onun için gerçek manada Rabbim birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi her daim daim eylesin inşallah. Bu kardeşimiz inşallah sizlerin huzurunda böyle güzel bir şekilde e, kelime-i şehadet getirerek ismi Jody artık ondan sonra kendisine inşallah güzel bir isim de bulacak. İbrahim Aleyhisselam'ın memleketinde artık e, güzel bir isim bulur kendisine inşallah. Biz şimdi kendisinden de böyle bir hem e, karşılıklı söyleyelim ki inşallah. Eşhedü
En la ilahe eşhedü eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
yo yo. Heh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka
Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
ilah yoktur. Ve yine ben şahitlik ederim ki
Ve yine ben şahidin ederim ki, ederim ki Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür.
ederim ki Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Bizler burada misal Filistin'deki kardeşlerimiz şu anda bombalar altında, eziyet altında fakat biraz indirim yapıldığı zaman hemen marketlerdeyiz. Aslında hep dualarda kalıyoruz. Ra-
Bro, welcome to Islam.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hoş geldin.
بارك الله فيك. الله يحفظك إن شاء الله.
Hı.
Fragen deinen Name und äh, welche Name willst du tragen, sagen die.
Mhm. Das weiß ich noch nicht.
Aha, ismi daha henüz şey yapmadı. Bana en iyi uyan ismi Jody.
Şu anda ismi ne? Şu anda tek
George.
George. George olarak geçiyor. Biz Jody diyoruz. George. So, Nachname?
Soy ismi yok mu?
Njancic.
Nancic. George Nancic.
Tamam. Ee, ismini henüz belirlemedi.
Yok kendisi
Nasıl Müslüman olmaya karar verdi veya duygular neler?
Warum wolltest du äh, Muslim werden, sagte, fragte.
Eine Veränderung wollte ich im Leben.
Bitte?
Eine Veränderung im Leben.
Aha.
Ich wollte das Richtige.
Ben özü istiyordum, gerçekleri istiyordum diyor.
Ich wollte das Richtige tun.
Ve aha, ve gerçeği de buldum diyor.
Şu an duygular nasıl yani Müslüman oldu? Mesela burada insanlar.
Die letzten zehn Minuten, wie fühlst du dich?
Frei.
Özgür hissediyorum kendimi diyor. Özgür.
Und angekommen.
Ha, ve kendimi buldum diyor.
Hocam Hazreti İbrahim'in doğduğu Muharrem ayında ismi İbrahim olması affeder mi?
Ya onu şey yapmayalım, biz müdahale etmeyelim. Ha.
Tabii o kendi bileceği bir şey yani.
Kendi bileceği bir şey olur.
Onu zorlamaya gerek yok.
Çok kişiye ibret İslam'ın bazı şeylerle başını çok kişiye Allah hamdolsun.
Das ist ein großes Beispiel.
Ne mutlu.